Zamanı geldiğinde yanında dur onların. Sen güçlüsün, onlar sana muhtaç. Sakın ola unutma bu dediğimi. Bir de sakın unutma. Ölüm Allah'ın emri. Bizi sev ama bize ölesiye bağlanma. Bize ölesiye bağlanma ama bizi sev.
Evet. Tamam. Tamam. Anne mi? Şimdi gelemem. Ben seni ararım.
Bir yere mi gideceksin?
Yok, gitmeyeceğim, buradayım.
Öcü almaya mı gideceksin yine? O kızla olmaya mı gideceksin?
Yok anne.
Bir şey mi yapman gerek?
Yok, burada babamla olmam gerek.
Sesin titriyor, biri bir şey mi yaptı sana?
Yok anne, kimse bir şey yapmadı.
Ömer'im, sen benim biricik oğlumsun. Sen benim ilk yavrumsun. Sen bana geri yollandın. Sana bir şey olacak diye içim gidiyor. Söyle bana. Söyle annene. Neyin var? Söyle bana.
Doğru şeyi yapmaya çalışıyorum anne. Ama eskisi gibi değil. Sizleyken neyin doğru neyin yanlış olduğunu öyle iyi bilirdim ki. Şimdi bilmiyorum anne. Her şey öyle bir girdi ki birbirine. Kimi seveceğim, kimden nefret edeceğim, kime güveneceğim bilmiyorum artık. Doğru şeyi yapmak istiyorum ama doğru şey ne? Senin öğrettiğin gibi göremiyorum artık anne. Yok, göremiyorum.
Al anneciğim. Biliyorsun tabii ki. Çünkü sen Ömer'sin.
Ne oldu?
Bir şey yapmam gerek.
Allah kahretsin. Hemen 2 ünite kan getirin.
Ne oldu Mert, ne oluyor? Doğruyu söyle.
Yok bir şey anne. Başka bir hasta.
Dayan. Biraz daha dayan. Hadi sık dişini. Dayanmaz. Elle yapacağız. Koy verme şimdi. Koy verme şimdi.
Ailenden biri bıraktığında seni ya da sen onu bırakıp gittiğinde
Aspire edin şurayı. Tamam. Klamp. Ölmeyecek. Ölmeyecek lan bu gece bu herif.
Ezel, öbür tarafa gitmedim mi ben?
Gitmedim Mümtaz amca.
İyi misin Mümtaz? Sancın var mı?
Aslan gibi babam, aslan.
En çok da size acı çektirmediğime seviniyorum. Oh, bir aileme sarılayım ha. İzin ver bize ha.
Babacığım, iyisin değil mi?
Ailen nasıl?
İyiler, çok iyiler. Ama onlar Ömer'in ailesi. Benim ailem değiller.